Herkese merhaba, ben Canan Erve Aydın. Stajyer Günlükleri video serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Fatma Nur Doğan. Hoş geldin Fatma Nur.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ee, bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
E, tabii, ben Fatma Nur, yirmi iki yaşındayım. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şu an okulda beşinci senem, bir senede hazırlık eğitimi aldım. E, şu anda e, özel bir bankada proje yönetim ofisinde çalışıyorum. Junior Project Manager olarak. Aynı zamanda kendime ait küçük bir işletmem var. E, daha önce de birkaç farklı yerde staj yapabilme imkanım oldu. E, şu anda hayatım bu şekilde.
Hangi alanlarda staj yaptın? Farklılıkları, dezavantajları neydi? Biraz bahsedebilir misin bize?
E, tabii ben bir tane gönüllü bir tane de zorunlu staj yaptım. Gönüllü stajımı telekomünikasyon alanında yaptım, İnsan Kaynakları Departmanı'nda. E, zorunlu stajımı ise üretim alanında yaptım. E, üretim planlama ofisinde çalışmıştım orada da. E, bu şekilde. E, zorlukları ise birazcık e, staj bulma sürecinde zorlandım ben. Özellikle zorunlu staj bulurken zorlanmıştım. E, bu şekilde.
Nasıl staj buldun? Yani başvurdun, aracı mı oldu?
Hı hı.
Nasıl oldu?
E, şöyle gönüllü stajımı bulurken okulumuzun web sitesine yayınlanan ilandan aslında e, ilan sayesinde ben girmiştim bu staja. Zorunlu stajımı ise dediğim gibi çok zorlandım. Çok farklı yerlerden e, çok e, şekilde olumsuz dönüşler aldım aslında. E, daha sonrasında ise bir tanıdık vasıtasıyla aslında bir e, staj e, sürecim oldu. E, böyle söyleyebilirim.
Peki çok karşılaştığını düşündüğüm bir soru soracağım. Endüstri mühendisleri ne yapar? Hangi alanlarda çalışır?
E, Şimdi bu gerçekten e, endüstri mühendislerinin cevap ver, cevap verirken çok zorlandığı bir soru bence. Çünkü anlatsak bile <laughs> artık e, şey oluyor yani anlayamıyor bazı insanlar. Ben buradan artık bunu açıklığa kavuşturayım bence. Kendi cümlelerimle şöyle anlatabilirim. Endüstri mühendisi bir sistemin iyileştirilmesi için çabalar. E, üretkenliğini arttırır bir sistemin. E, bir işin nasıl daha iyi, nasıl daha verimli, daha hızlı, daha kaliteli ve daha az maliyetli yapılabileceğini düşünerek buna çözüm e, yolları e, üretir aslında. Böyle açıklayabilirim. Umarım faydalı olmuştur. E, ve diğer mühendisliklerden farkı da insanla daha iç içe olan bir bölüm olması.
Peki senin kariyer hedefin de yani çok geniş alana sahip bir bölüm. Yani nasıl e, şekillendirmeyi düşünüyorsun kariyerini?
Hı hı. E, Benim şu anda aslında en büyük hedefim akademisyen olmak. E, yüksek lisansımı yapmak istiyorum ve e, ileride de inşallah akademisyen olmak istiyorum. E, fakat senin de söylediğin gibi aslında çok e, farklı sektörlerde çalışabiliyoruz. Çok fazla alanımız var. Çok farklı departmanlarda çalışabiliyoruz. Ben de aslında staj yaparak bu alanları deneyimliyorum ve kendime uygun alanı bulmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi şu anda bir e, insan kaynakları departmanında staj yaptım. Bir üretim alanında çalıştım. Şu anda da proje alanında çalışıyorum. E, aslında şu an kendime en yakın hissettiğim proje alanı oldu. İleride belki proje alanından devam edebilirim. Belki e, biraz daha veri bilimlerine giriş yaparak iş zekası alanında çalışabilirim. Daha net değil. Zaten son sınıfım. Biraz onun da aslında e, kafa karışıklığı var. İnşallah mezun olduktan sonra hayat nasıl bizi yönlendirirse o şekilde devam edeceğim.
İnşallah. Peki bir stajyer olarak çalıştığın firmadan nasıl beklentilerin var?
E, Bence bu kişiden kişiye göre değişir. Benim için e, öncelikli olan şey kendimi geliştirebilmemdi. E, nasıl daha fazla şey öğrenebilirim, insan ilişkilerimi nasıl geliştirebilirim, E, hem de aynı zamanda mezun olmadan önce nasıl daha fazla deneyim kazanabilirim. Benim için önemli olan şeyler bunlardı. E, bazı insanlar için mesela işte e, maddiyat önemlidir. Staja maddi amaçla girerler. Benim için o önemli değildi. E, ben bu amaçlarla aslında staj yapıyorum. Kendimi daha iyi e, bir şekilde geliştirebilmek için.
Peki stajların bu beklentilerini karşıladı mı?
E, karşıladığını düşünüyorum. E, yani üç farklı alanda şu an şu anki stajımda sayarsam üç farklı alanda çalışmış olacağım ve gerçekten bana e, hepsi de ayrı ayrı farklı şeyler kazandırdı. E, gerek yetkinlikler açısından, gerek insan ilişkilerimi e, güçleştir, e, insan ilişkilerimi daha sağlamlaştırma açısından e, bence farklı şeyler kazandım.
Peki, e, firmalar stajyerden ne bekliyor? Ne gibi beklentileri var?
Şimdi firmaların e, öncelikle stajyerden şöyle bir beklentisi var bence. E, stajyer ne kadar öğrenmeye açık olursa, ne kadar hevesli olursa, ne kadar istekli olursa e, firmalarda ya bunu istiyor aslında. Yani e, stajyerler öğrensin istiyorlar. E, kendilerini geliştirsin istiyorlar. Bir de şöyle bir açıdan bakabiliriz bu olaya. Yetkinlikler istiyorlar bazen. E, bazı programları bilmelerini istiyor olabilirler. Bu aslında birazcık çalışmak istediğiniz alana bağlı. E, örneğin mesela benim şu an çalıştığım alanda e, ben işe başlarken bana şey sormuşlardı işte. E, bir program ismi söylemişlerdi. Söyleyeyim buradan da. Power B I mesela. E, veri görselleştirme alanında. Bunu biliyor musun demişlerdi. Bence bu birazcık alanlara göre değişir. Yani e, stajyerlerden ne bekledikleri sizin başvuracağınız alana göre değişiyor.
Hani peki e, staj ne zaman staj yapmalıyız? Yani ilk sene staj yapılır mı? Erken mi? Üniversite hayatını yaşa ondan sonra staj yap.
Ee, şöyle ben aslında bunu çok kafama takıyordum. Ee, özellikle birinci sınıftayken işte hemen staj yapmalıyım, işte hemen iş hayatına atılmalıyım, hemen tecrübe kazanmalıyım gibi bakıyordum olaya. Ama bence öyle değil. Yani hiçbir şey için geç değil. Hani üçüncü sınıfta da staja başlayabilirsiniz. İşte zorunlu stajınıza da başlayabilirsiniz. Son sınıfta da olabilir bu. Bence acele etmeyin. Kendinizin gerçekten e, istediğiniz bir sektörü bulun, istediğiniz bir alanı bulun. E, tabii ki birinci sınıfta da staj yapabilirsiniz ama e, bir şeyler için erken olabilir bence. Çünkü yani firmalar sizden yetkinlikler istiyor olabilirler. Yani e, programlamayı belki yazılımcıysanız programlamayı iyi bilmenizi istiyor olabilirler. İşte bizde mesela e, daha çok e, bir tık e, yöneylem dersi mesela almanızı bekliyor olabilirler. Yani e, şöyle söyleyeyim, mühendisliğe dair dersleri almanızı bekliyor olabilirler, bölüm derslerinizi. O yüzden e, bazen birinci sınıfta olan e, arkadaşlar için hani staj için erken olduğunu söylüyor olabilirler firmalar. Yani işte üçüncü sınıf istiyoruz, dördüncü sınıf istiyoruz diyebilirler. Ya imkanınız varsa başlayın ama bence çok da şey değil yani şart değil. E, üçüncü sınıfa kadar bekletebilirsiniz. Benim kendi şahsi görüşüm bu şekilde. Acele etmeyin yani çok pardon. Acele etmeyin, geç kalmadınız kesinlikle.
Peki bir staj gününden bahsedebilir misin? Rutin geçen.
Ya bu çok değişiyor aslında. Şey, şöyle anlatabilirim. Belki haftanın ilk gününü anlatabilirim. Çünkü haftanın ilk günü her zaman daha yoğun geçer. E, haftanın ilk gününde biz e, bankada işte kendi alanımızda proje yöneticileriyle bir toplantı gerçekleştiriyoruz. İşte bu haftaki e, alınacak aksiyonlar nelerdir, işte talepler nelerdir, projeler nelerdir, ne aşamada, ne aşamadayız. Bunları tartışıyoruz. Yaklaşık bir saatlik bir toplantı oluyor. E, Daha sonrasında ise zaten herkesin görevi az çok belli oluyor aslında. E, ben şimdi orada stajyer konumundayım, yarı zamanlı konumundayım. O yüzden benden istenilen, benden beklenilen şeyleri aslında yapıyorum. Onlar benden ne talep ederse o doğrultuda ilerliyorum. Bazen benden e, sunum sunum istiyorlar, sunum hazırlıyorum. E, bazen e, farklı Excel dosyalarını yorumlamam isteniyor, görselleştirmem isteniyor Power B I'da vesaire. E, bunlarla uğraşıyorum. Genel olarak güzel geçiyor. E, bir şeyler öğreniyorum, aktif oluyorum. Böyle.
Peki stajın yani herkes için zorlukları vardır. Peki cinsiyet faktörünün yani bunu daha çok değiştirdiğini, zorlaştırdığını düşünüyor musun?
Hı hı. Benim çalıştığım yerlerde ben böyle bir e, ayrımcılık vesaire yaşamadım. E, sadece şunu söyleyebilirim belki. Ben üretim alanında da çalıştım ve üretimde e, kadın bir mühendis olarak e, gerçekten çok deneyimli işte ustabaşlarına vesaire bir şeyleri yanlış yaptığını söylemek gerçekten farklı algılanabiliyor. E, çünkü siz onun eğitimini almışsınız. Ha, tabii ki bu arada asla çok yetkin vesaire değiliz. Hani hepimiz daha öğrenciyiz, stajyeriz. Tabii ki ustabaşlarının çok çok e, farklı deneyimleri var. Çok e, uzun zamandır bu sektörün içindeler. E, fakat bazen ters tepkiler alabiliyorsunuz işte. E, ama bu beni çok da zorlamadı açıkçası. Özellikle şu an çalıştığım alanda hiç zorlamadı. E, ben mesela e, birimimdeki tek kadınım bu arada ve e, asla hani öyle bir ayrımcılık işte ya da geride kalma gibi bir durum yok. E, herkes gerçekten çok tatlı, çok iyi. E, benim açımdan öyle çok büyük bir şey yaşamadım yani ben.
Şu an çok karşılaşmıyoruz ama bir kadın mühendis olmaz gibi bir algı vardı aynı zamanda.
Evet. Evet yani e, belki fabrikalarda e, yani çalışanlarla iş, iç içe olan bölümlerde belki bunu yaşayabilirler. E, ama çok şükür ben imalatta da çalıştım. Öyle bir çok fazla bir şey yaşamadım yani.
Çok şükür. Peki stajla alakalı keşkelerin var mı? Zamanı geriye alsam değiştirmek isterim dediğim birkaç şey.
Ya şöyle tabii ki herkesin böyle geçmişe dönüp bakarak işte ya bunu yapmasaydım dediği zamanları oluyor. E, benim de öyle şeylerim oldu. İşte e, örneğin bir tane örnek vereyim. E, mesela benim sigorta başlangıcım yapılmamıştı daha. E, ve benden bir hafta sonu işe gelmem istendi. E, ve ben de o an işte çok böyle heyecanlıydım işte staja başlayacağım ya kesinlikle gitmeliyim işte her işi yapmalıyım vesaire. Kendimden çok feragat etmiştim. Ve hafta sonu daha sigortam başlamadan işe gitmiştim. Ya o an benim için çok sorun olmadı o ama şimdi baktığım zaman kesinlikle yapmam diyorum. E, belki bunu örnek verebilirim. E, onun dışında para almadan çalışmıştım. Ha, bundan hiç pişman değilim bu arada. Yani yine olsa yine çalışırdım. Keşke demiyorum ama baktığım zaman belki yapmazdım diyorum yani.
Ama belki de bu ilerideki stajlarına vesile olmuştur.
Evet evet kesinlikle. Yani şu an mesela aynen bana davranış şekilleri çalıştığım yerdeki insanların işte e, beni anlayış şekilleri olsun daha iyi, daha mutluyum.
Ön ayak olmuş olabilir yani. Hı hı.
O deneyimleri yaşadım, o tecrübeleri yaşadım. Şu anda gerçekten e, bana onun da bir katkısı olduğunu düşünüyorum yani.
Peki staj yapacak e, arkadaşlarımıza tavsiyelerin nelerdir ya da staj yeri seçerken nelere dikkat etmeliler?
Hı hı. Endüstri mühendisleri e, arkadaşlara ben e, bunu önereyim. E, Çok fazla sektör var. Gerçekten kendinize özel sektörü bulurken zorlanabilirsiniz. Özellikle departmanı bulurken de zorlanabilirsiniz ve şu anda yani endişeli de olabilirsiniz, üzülüyor da olabilirsiniz. Kesinlikle bir yerden başlayın, bir adım atın. O zaten devamı geliyor. Yani sektör seçemiyor olabilirsiniz. Kafanız karışık olabilir ama deneyimleyin. Size uygun değilse zaten başka bir alana yönelirsiniz. Çok geç değil hiçbir şey için. Bunu önerebilirim ve kesinlikle çok fazla araştırsınlar. Yani şöyle baksınlar, bir firma bir stajyerden ne bekliyor, ne arıyor, hangi yetkinlikleri kazanmasını istiyor, hangi programları öğrenmesini istiyor. Bunlara baksınlar, ona göre kendilerini geliştirsinler. Çünkü okulda biz evet öğreniyoruz, teorik öğreniyoruz, hocalarımız bize gerçekten öğretiyor, anlatıyor ama programları da kendimiz öğrenerek, kendimiz geliştirmemiz gerekiyor. Biraz geliştirin arkadaşlar kendinizi. Bu şekilde.
Teşekkürler Fatma Nur. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ee, eklemek istediğim herhangi bir şey.
Evet.
Ee, şöyle ben mezun oluyorum <laughs> arkadaşlar maalesef ki. Ee, o yüzden biraz üzgünüm, içim buruk. Ee, buradan e, öncelikle e, I triple E kanalına çok teşekkür ederim. Beni davet ettikleri için, beni konuk ettikleri için.
Biz de çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ee, canım kulübüm, sizi çok seviyorum. <laughs> Ee, ve maalesef son senem ayrılacağım. Ee, çok özleyeceğim. Ee, herkesi çok seviyorum buradan. Ee, başka bir şey diyemiyorum, çok duygulanıyorum. Öyle. Teşekkür ederim. İyi ki buradayım. İyi ki e, bu, buraya geldim yani. Vesile oldunuz.
Biz de teşekkür ederiz Fatma Nur. Gerçekten çok yararlı bilgiler verdin. Teşekkür ederiz cevapladığın için.
Rica ederim.
Stajyer Günlüklerinin bugünkü konuğu Fatma Nur Doğan'dı. Kendisine tekrardan teşekkür ederim. Stajla alakalı merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. I triple E ile kalın. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. <laughs> Ses koyar mıyım oraya?
Gel canlar bir selfie çekelim.